Multi oyundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Sizinle Minecraft'ta Survival serisine başlıyoruz. Bu seriyi ben yöneteceğim. Belki server'a çevirebiliriz bunu. Hemen başlayalım. Ben map'e bakmak için hemen böyle girdim. Daha envanterimi bile açmadım. Bu arada skinimi göstereyim, böyle güzel bir şey, böyle şekil. Şimdi öyle bir koyun kestim ben hemen. Hemen yatağım hazır olsun. Bu arada bu böyle gözükmesinin oyunun nedeni shader moddan dolayı. Şöyle shader mod buradan seçiyorsunuz. Videonun altına linki belki atarım. Belki, kesin değil. Nereye gitti ya bu? Siyah bir de gözükmüyor. Ya ben bir tane daha mı keseceğim şimdi? Hah, buldum. Tamam. Şimdi tavuk. Vur vur vur. Tüyü de alalım da bir işimize yarar. Neyse hadi keselim. Abi ladin odunu çok kötü ya. Balta yapar giderim ben buradan. Kapkara odun, ev falan da yapılmıyor. Yapılıyor da çok kötü oluyor. Arkadaşlar eğer bilgisayarınız iyiyse bu shader modu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü oyun cidden çok güzel oluyor. Şuradan bir balta yapalım da yeterse. İşte şu odundan ev mi yapılır? Hatta şöyle yapalım. Taş yapalım hemen baltamızı. Güzel olsun. Oyuna gölgeler falan veriyor shader mod. Çok güzel gözüküyor. Kullandığım texture pack'in adı Soartex Fanver. Videonun altına koyarım linkini. Yani güzel bir texture pack. Kapkaranlık oldu, bir açalım.
Shader moddan dolayı fayda etmiyor ki. Neyse hadi çıkalım. Nerede ya bu delik? Sizin de bu yöntemi kullanmanızı tercih ederim. Çok daha iyi oluyor yani bu şekilde. Hemen taş baltayla başlıyorsunuz odun kesmeye. Arkadaşlar Outlast Whistleblower da burada. Buna da başlayacağım. Neyse devam. Ya meşe odunlarının toplu olduğu yer yok mu ya? Ama olsun, ormanın içinde doğduk. Şöyle bir yere koyalım da. Ya bu ne ya? Abi ladin mi bu? Ya yarım saattir ladin kestik be. İşte meşe. Arkadaşlar Timber mod belki kullanırım. Bu da belki, kesin değil. Hiçbir şey kesin değildir. <laughs> Ha şimdi ben bu oyunu tam ekran olarak kullanırım da F on bire ya bir tuşuma bakar. Ama işte tek sorun bu Camtasia çekmeyebilir. Tam ekran olunca çekmiyor bazı oyunları. Bazı değil, bütün oyunları. O yüzden de korkuyorum yani öyle bir şey olacak diye. Yapmamayı tercih ediyorum. Ya Fraps'a geçebilirim de o hayvan gibi yer kaplıyor. Ya yer çok, hafıza bir terabayt ama olsun. Neyse. Hadi oyuna dönelim biz.
Ha, mantar ağacı. İyi, bayağı bir tahtamız da oldu. Tahta değil, odun. Ne çıkıyor ki? Bunlar çıkmıyor bile. E ne yapacağız biz? Bunu boş ver ya. Ama güzelmiş. Mantar falan da çıktı yok. Yeter bu kadar odun. Ne kadar? altmış sekiz tane meşe ağacımız var. Bir düz bir alan bulalım. Su da çok güzel ya. Shader mod sağ olsun. Helal olsun Steve'ime. Evet, burası düz bir yer. Bir kürek yapalım ya. Of. Taş yapalım küreğimizde. Şuraları bir düzlü yapalım. Şimdi nereden nereye kadar yapsak? Şimdi böyle şekilde buradan gitsek. Şu şekilde şuradan itibaren de keselim. Oyunun sesini biraz kısayım. Evet. Şimdi bunları bir çevirelim. Game rule yapalım da. Of. İyi ya, dört altmış dörtlük var. Yeter.
Yeter. Öf. Ya hay Allah'ım. Gıcık kaptım ya ben bu olayı. Yine koymamazlık yapma da. Çok koyduk. Tamam. Şurayı bırak. O isteyince de bırakmıyor. Şuraya koyalım da. Yatıp uyuyalım. Bir dakika, Peaceful'da değil değil mi? Aa. Etrafımda mantar ağacı dolu. Evet. Ya güzelliğe bak be. Oyun süper oluyor. bir, iki, üç. Bir kat daha gideceğiz. dört. Hadi be. Köşeleri doldurmasam da olur. Hadi. Çatıya yetmeyecek gibi gözüküyor.
Of. İkinci gün, yani ilk gün sıkıcı oluyor Minecraft'ta. İsterseniz geçin bölümü. Kapı yapalım. Sonra da ağaç keselim. Yanlış koydum. Bu ne ya? Toprak mı? Şöyle. Sonra böyle. Bitti. Yeter. Şu küreye de alalım da şöyle. Ve taş set. <laughs> Çapa yok. Şu bir bitsin. Mantar ağacı. Aha mantar. Az çıkıyor galiba. Ha, en alttan çıkıyormuş. Sanki kritik yok ya. Kafasına göre belki çıkıyor, belki çıkmıyor. Nasıl diyeyim, ağaç fidanı gibi bir şey ya. İyi, kaç? on iki. on üç. on dört. İyi ya, mantar çorbası yaparız. Geber, yemek lazım bana.
Bunlar niye kahverengi ki? Tekstür pekten galiba. Kafasına göre koyuyor. Yoksa yeni bir şey mi geldi? <laughs> Haberim yok. Kaç oldu? sekiz ya, yeter şimdi. Of, acıktık ya. Yeter herhalde bu kadar. Fidan var mı? Bir tane ya. İnek. O da yok. Koşamıyoruz. Ama yok, koşuyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Baktım Minecraft'ta tam ekran çekebilir miyim diye Camtasia'yla. Çekebilirmişim. Şimdi onu ayarladım. Şurada yatağım vardı, onu kırdım. Bir fırın yaptım. beş tane kaldı. on birdi galiba. Yaklaşık otuz dakika oluyor video. Çatıyı da kaplayıp bitirelim birinci bölümümüzü. Hadi ya. Bir de kömür bulmam lazım. Artık ikinci bölümde. Ya yine akşam oluyor ya. Hemen yatayım, uyuyacağım ben. Ya aha da gece işte, daha ne?
Hadi ya. Üf. Ne bitmedik şeymiş ya bu da. Ha işte bu da etmiyor. Hadi yat da uyu. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Ne yapalım artık, şunu da koyalım. Bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.